Glutensiz Kayseri eriştesi. Bunların hepsi boş değil mi?
Boş mantı orası başkanım.
Evet.
Eksi.
Bu sadece yüzünün kızarması için mi yumurta? Nasıl kabarmış görüyorsun değil mi?
Evet, iyi var.
Sıcak sıcak taze Ramazan pidesi gibi somun ekmek.
Ama glutensiz.
Ama glutensiz. Afiyet olsun. Sağlıkla tüketmek nasip olsun diyoruz.
Evet.
Afiyet olsun.
Bence gider ya.
Evet.
Talep doğrultusunda.
Üretim akışının her tarafı kontrol altında. Her aşaması kontrol altında.
Koy da öyle basın kurumasın.
Evet, şimdi bu sosunu, şebitin yağlamanın en büyük esprisi
Kenarları da yağlansın.
kenarları kuru kalmayacak.
Hayır.
Bizim başarımızı buradan da anlayabilirsin.
Kafe Sinan'ın şebitleri, glutensiz ürünleri. Evet. Bir porsiyona kaç tane şebit var?
İki.
Bu şimdi ikinciyi yağladığımız zaman bir porsiyon mu olmuş olacak?
Bir porsiyon. Aynen başkanım.
Normal servis yaptığımız gibi veriyoruz yani.
Alıyoruz.
Evet. Tertemiz.
Yağlamayı keserim başkanım.
Evet. Buyurun arkadaşlar. Afiyet olsun size. Glutensiz Kayseri mutfağı. Türkiye'de ilk uygulanan bir model. Kayseri yemeklerinin, mantının, yağlamanın, eriştenin bize has, Kayseri'mize has yöresel ürünlerin üretilmiş olduğu bir tesisteyiz. Tabii ki bu ürünler gluten hassasiyeti olan, çölyak rahatsızlığı olan kardeşlerimizle birlikte glutensiz olarak beslenme diyeti uygulayan herkes için rahatlıkla erişebilecekleri Kayseri'de Yakut Mahallesi'ndeki tesisimizdeyiz. Tabii ki biz burada sadece geldiğiniz zaman alakart olarak lokanta hizmeti verdiğimiz bir tesisin dışında paket hizmetimizi de verdiğimiz Türkiye'nin her yerine şu anda mantının, eriştenin paketli bir şekilde servisinin yapılabileceği bir noktadayız. Hayırlı olsun. Açılışını yaptık, hizmet vermeye başladık. Pazartesi günleri hariç haftanın 6 günü salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Pazartesi günü de burada tesisteki temizlik faaliyetleri için kapatmış olduğumuz ama pazartesi gününün dışında her gün geldiğiniz zaman sabah saat 10'dan akşam saat 10'a kadar hizmet alabileceğiniz bir tesistesiniz.
Yıldır çölyak hastasıyım. Glutensiz kafede çalışıyorum. Aşçılık okudum. Üretimhanemizde mantı, erişte gibi ürünlerimiz bulunmakta. Türkiye'de tek.